Evet arkadaşlar, OSM Günlük'ten yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün yanımda Adem var. Adem hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Bu haftaki maçlar o kadar şey değildi böyle. Dikkat çekici maçlar yoktu. Sadece dördüncülüğü ilgilendiren, yani bizi ilgilendiren özellikle maçlar vardı. Yani liderler rahat geçti. Üst sıradakiler diyelim. Onları yani birinci ligde hiçbir alakası yoktu bu haftanın. Bu hafta tamamen dördüncü kim olacak haftasıydı. Ve dördüncü acaba kim şu an? Evet, hemen maç sonuçlarına bakalım. ETS 5-1 Selçuk'u yenmiş. ETS'yi de tebrik ediyoruz. Selçuk bir gol atmış. Deplasmanda helal olsun. Naruto MT'yi 4-1 yenmiş. Naruto'yu tebrik ettik. Chelsea Arsenal'i 4-0 yenmiş. Kerem City'yi 2-0. Adem de Tottenham'ı 2-0 yenmiş. Ondan sonra Brighton Manchester United'ı 2-0 yenmiş. Ben de Şenol Güneş'i 2-0 yenmişim. Çok fazla 2-0 var. Ondan sonra Aziz Baha'yı 3-1 yenmiş. Baha'ya geçmiş olsun. Aziz'i tebrik ettik. Çağlar 6-0 yenmiş Leicester City'yi. Helal Çağlar. Liverpool'da Ege ile 2-2 berabere kalmış. Hemen diğer haftanın fikstürü. City ile Çağlar oynayacak, Manchester City ile. Adem Arsenal'le oynuyor. Adem, ne düşünüyorsun?
Arsenal maçı için yani ben kazanabileceğimi düşünüyorum rahatça.
Okey.
Benim evimde oynanıyor yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, ev sahibisin.
Zenciler, zenci.
Yani bence kolay geçerim.
Ya oğlum. Neyse.
Ne oldu lan?
Burak hoş geldin. Oğlum salak, videodayım lan.
Ha.
Ondan sonra işte Şenol Güneş Liverpool'da yapıyor. Leicester City Tottenham'la yapıyor abicim. O Naruto ile Kerem. Bu hem dördüncülüğü hem liderliği çok ilgilendiren bir maç.
Hem ikinciliğe.
Bu maç önemli bir maç arkadaşlar. Ege ile Manchester United oynuyor. Benle Aziz oynuyoruz bu hafta. Bu hafta bu da yani önemli bir maç dördüncülük için diyeyim. Selçuk Baha'yla, ondan sonra ETS Chelsea ile oynuyor ve deplasmanda. Bu önemli bir maç keza. Hem bir hem dördüncülük falan için. Brighton'la da Mete oynuyor. Hemen şöyle bir league table'ı gösterelim. League table. Göremediğiniz üzere bir türlü yüklenmedi çünkü. Gördüğünüz üzere ETS 78 puanla birinci. Hemen arkasında Kerem 73 puanla ikinci. Adem 73 puanla üçüncü. Bu üçü ligden bayağı ayrıldı artık. Çünkü dördüncü olan ben 61 puanla dörtlüyüm. Arada 12 puan fark var. Hani üçüncülük falan imkansız arkadaşlar. Ama dördüncülük için elimizden geleni yapacağız. Dördüncüyüm ben 61 puanla. Aziz 60 puanla 5. Chelsea 59 puanla 6. 58 puandan Selçuk ve Naruto var. Sonra 9. da 8.'den bayağı ayrılmış durumda. 50 puanda Çağlar.
49 puanla Baha, 44 puanla Ege, Liverpool 35 puanla artık buradan da ayrılıyor bir lig. Sonra Mete 34 puanla, rezil Mete. Gerisi de şöyle ilgilendiğiniz gibi şöyle bir göstereyim hemen. Abi bir de şuradan işte toplam gol sayılarını görmek istemiş millet Adem. Öyle bir duyum aldım ben.
Hı.
İşte buradan da toplam gol sayılarını görebilirsiniz arkadaşlar. Biz bakın o kadar 4. olmamıza rağmen 9.'yuz. Az gol atıyoruz, az yiyoruz. Ondan sonra birinci de Kerem'miş. En fazla gol atan takımlardan.
Sonrasında ben veya ETS var zaten.
Hani sen Kerem, ETS, Selçuk, Naruto, sen varsın sonra.
Oha, kaç gol fark var lan diğerlerimizde?
Kanka Selçuk 72, Selçuk ETS ile aynı gol atmış. Naruto 71 atmış sonra. Sonra sen 67 atmışsın. Sonra Chelsea var.
Evet, son maçlar.
Sonra Aziz var. Sonra Çağlar var. Sonra ben varım. Bak Çağlar bile benden fazla atmış ama işte ben
Sabahtan akşama kadar kontrol oynuyor.
<laughs> işte şey zaten nasıl desem defansım benim bayağı iyi harbiden. Kalecim falan iyi yani, ona şükrediyorum biraz. Öyle. Neyse arkadaşlar, bu videoda böyleydim. İzlediğiniz için teşekkürler. Son böyle demek istediğim bir şey var mı Adem? Lig hakkında, genel ya da hayat hakkında.
ETS'nin fikstürü zor. Maç kaybetmeden ilerlersek bu zor fikstürde birinci ve iki yani ETS ile şeyin berabere kalması ilerideki maçlarda Naruto ETS maçı olacak. ETS Kerem maçı olacak. Bu maçlardan puan kaybederlerse ben öne çıkarsam ve ETS ile olan maçımı da bir şekilde kazanmayı başarırsam birincilik ihtimalimiz elimizde hala ama bakacağız.
Bakalım herkes o ETS'ye çelme atacak adam kim? Onu bekliyor. Zamanında yapıldı çelmeler. Ben berabere kaldım. Baha yendi falan. Ama bakalım ileride ne olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. <clears throat> OSM videolarını takipten kalın.
Alo.
Dur bir dakika.
Bir dakika. Hayır.
Video bitirişi yapıyorum.
Benim bir şey söylemem lazım.
Ya
Ha.
Dur.
konuşma ya, konuşma, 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 konuşma.
Videoya bir şey söylemem lazım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ya konuşma, konuşma. Ben bu menajere sıfır saygım var.
Niye, ne oldu?
Kapat kardeşim videoyu.
Dur bir dakika ya.
Aziz istifa.
Abi
Atılma, eğer DC'den atılmamak istiyorsan bir daha gelme.
Oo. Bu arada ben bir şey diyebilir miyim?
Kapat kardeşim videoyu. Bak.
dur, şu an kapatamıyorum. Ben duymak istiyorum bunu Adem. Bir dakika.
Bir daha gelemez zaten.
Ya niye, ne yaptın?
<laughs> Banladı kanka galiba.
Efendim abla.
Ya Adem.
Bu arada Aziz istifa.
Arkadaşlar şöyle Adem sarılaştırdı kendini. Teşekkürler. Ha Burak, senin lig hakkında fikrin ne peki? Yoksun falan ligde ama.
Ben çok tasvip etmiyorum böyle şeyleri. Ama Aziz istifa etsin abi.
Sen futbol sevmiyorsun. Abi Aziz'i yenersen peki bu hafta istifa eder mi acaba?
Etsin artık.
Değil mi? Yenersem etsin.
Sen yendiğin anda o hesabı silsin.
Bence de.
Buradan rahat rahat söylüyorum.
Evet, bir yandan da bana bir mesajlar geliyor anlamadığım bir şekilde.
Hazır burada yok, sallayayım.
Evet, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Aziz de geldi şimdi. Hadi görüşürüz ama. <laughs>